Merhaba arkadaşlar. Bugün bambu oynayacağım. Ay üstüme düşüyor hep ya. Evet. Burada bunlar da yıldız. İşte. Şimdi bunları takacağız. Sonra istediğimiz şeyleri yapabiliriz bununla. Benim aklımda bir şey var, onu yapacağım. Babam gelince challenge yapacağız. 3 tane alma challenge. Şimdi ben bir tane alıyorum. Üçgen şekli yapacağım. Bakın böyle böyle şekiller var. Yapışması için. Bunu buraya takıyorsun. Diğerini de alacağım. Birazdan için takamadım. Şimdi mavinin diğerini alıyorum. İşte. Şimdi iki tane şey aldım. Neydi? Adım yıldız aldım. Bunları bir tane de mavi alıyorum yine. Bozuk olan yerlere geçip başka bir tane aldım. Bunu da yaklaştırayım artık. Biraz uzun geldi de. Biraz uzunmuş bunlar. Şimdi bir tane alıyorum çubuk. Ortaya yerleştiriyorum. Sonra bir tane daha alıyorum. Ortaya yerleştiriyorum. Sonra bir tane daha alıyorum. Onu da alt bunun yanına geliyor. Şimdi şöyle yapıştıracağım. İlk önce şundan alayım. Bakın üçgen oluştu. Şimdi kare yapacağım. Kare üçgenimiz güzel oldu ama biraz küçük geldi. Kare içinde sarıları kullanacağım. Biraz az sarımız var. Ben bir dakika arkadaşlar, şu poşetin içinden alayım geliyor. <laughs> Bakın bir sürü bambu çubuğumuz. Sarı. Ama sarılar da yerlere geçiyor hep. Alamıyorum, hiçbir şey göremiyorum bu poşetten. Aldım. Bunu çıkartayım ben. Gerek yok. Sarı bir tane biraz daha aldım. Sarılardan biraz gerekir. Biraz daha.
Ay, arkadaşlar geri kalanını siz düşünürsünüz. Şunları da aldım işte. Bakın bir sürü sarımız var. Bir tane daha sarı görüyorum. Sanki bir tane daha sarı var. Uş. Allah Allah. Bir tane daha varmış. Şok şok şok. Bir sürü çubuğumuz oldu sarı. Şimdi getiriyorum. Bu kadar yeter. O kadar çok sarımız oldu ki. Yetmez. Yeter bunlar anca yeter. Şimdi bir tane çubuk alıyorum. Bunu buraya hızlıca yerleştiriyorum. Sonra bir tane daha alıyorum. Sarı çubuk. Sarı bambu çubuğu. Onu da yerleştiriyorum. Sonra buraya bir tane daha yerleştiriyorum. Sonra bir tane daha alıyorum. Sarı çubuk. Sonra buraya iki tane yerleştiriyorum. Ama şuraya yerleştiriyorum. Sonra buraya yerleştiriyorum. Bir tane alıyorum. Hemen hızlıca yerleştiriyorum. Diğerini de çok kırılıyor da az kalsın bambu çubuğumuz. Sonra da bunu böyle yerleştiriyorum. Sonra işte içinden hemen çıktı be. Bu bayağı sıkı değilmiş. Bunu da şöyle yerleştiriyorum. Buraya da yerleştiriyorum. Buraya da şimdi üstlere yerleştireceğim. Her yere yapayım. Bakın böyle bir şekil oldu. Au. <laughs> Yanlışlıkla mavi aldım. Şimdi buralara yerleştireceğim. Güzel durması için.
Karemizi çok güzel oluyor. Biraz sarımız çokmuş. Gitti ve arttı. Ben televizyon yapıyorum. Şimdi uçlarını yapayım şöyle. Hı? Bakın. Şimdi kumandasını yapacağım. Hı? Bakın kumandası. Şimdi ben bu televizyonu kullanacağım. <laughs> Çok komik. Bunu istemiyorum. Bu çok korkutucuymuş. Aa, çok komik. Ama ben Maşa'yla Koca'yı istiyorum. Yaşasın, Maşa'yla Koca'yı başlıyor bugün. Dırıt dırıt dın dın dın. Bitti bile. Bir de bu kumandasını şuraya koyayım. Burada bak sarı şeyi, sarı televizyon. Şey kumandası. Şimdi bu üçgeni alıyorum. Bunun burasını yerleştireceğim ama pipet lazım. Ben pipet alayım. Sarılarım vardı benim. Onları kullandım neyse. Bunun içinde biraz daha sarı varmış. Onları da alayım. Onları da kullanırım. Mavi, mavi süs ve sarılar. Aldım bunu. İşte. İnşallah yeter. Birkaç tane alsam yeter işte. Kaç şu kenarı var? Bir. Şuraya yerleştireceğim. Bir, üç, üç tane yer var. Ben şunu götüreyim. Yok. Bunu da yerleştireyim üçgene.
Hı? Çok çok. Ay, bir dakika, televizyon alacağım, kumandası yanında. Ha? Bir kumandasını açmayayım da. Yoksa televizyonumuz çalışmaz. Au, oh. Aha. Yok, bu böyle dursun. Çok süs, çok güzel oldu. Sesi. <laughs> Maşallah koca ayı. Babam birazdan gelecek. Güle güle. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atmayı da unutmayın. Görüşürüz.